Var ya, Afet Hoca gelmeyecekti, o dükkanı onların başına yıkacaktık.
Yıkardık abi, yıkardık ama şimdi işler değişti.
Kankalar, artık başka bir güzellik düşünmemiz lazım. Madem işin ucunda Afet Hoca var, madem morukları dövemiyoruz, o zaman biz de başka bir şekilde onlara zarar veririz.
İyi de abi, nasıl zarar veririz?
Ya millet, saksıları trinkletin ya.
Kankalar, ben şurada iki dakika kafamı dinliyorum, düşünemiyorum yoksa.
Ya yapma bunu ya. Yapma cavcav ya. Manyak mısın abi sen?
Ne yapıyorsun abi, yoksa olaya başka bir açıdan mı bakayım dedin?
Yok abi yok. Bu disketi ters takmış.
Yok be kankalar. Beynime kan gitsin de daha iyi düşüneyim diye yapıyorum.
Oğlum bunun için amuda kalkmana gerek yok ki. Otur zaten kan beynine gider. <laughs>
Ramazan abi ya. İşi siz iyice abarttınız ha. Tostun şu kadarı kaldı. İçinde kaşar bile yok ya.
Hadi canım susak. Sen belediyeden iyi mi biliyorsun bir kere? Bana bak, belediyenin bu işlere bakan bir masası var. Ne ka ekmek, o ka köfte masası. O her hafta geliyor kontrol ediyor bir kere. Sen ye tostunu otur aşağı.
Buldum abi ben.
Nedir abi?
Evet abi.
Yaklaş yaklaş. Filmimizin adı Zabıta Kapıyı İki Kere Çalar.
Zabıta mı? Postacı kapıyı iki kere çalar olmasın o?
<laughs> Bir dur ya, bir dur ya. Dinleyin bakın şimdi. Filmimiz şöyle başlıyor. Bir belediye zabıtası teftiş için o kafeye gider. Daha sonra eften püften nedenlerden dolayı kafeyi mühürler. Ve böylece kötü kahramanlarımız Arif, Kerem ve Kopil de Cavcav'a yaptıkları yanlışın bedelini iflas ederek öderler. Nasıl fikir?
Bravo be kanka.
Abi yemin ediyorum şahane.
Da Sıska kardeşlerim kim gidecek? Biz gidersek tanır elemanlar.
İnce Mehmet haklı abi ya. Onların hiç görmediği, tanımadığı biri olması lazım.
Ama kim?
Haydi çocuklar haydi. İşgal masası mı burası? Tost var, çay var, bir şeyler yiyin ama olmuyor böyle.
Ramazan!
Çay mı tost mu?
Hangimiz tost istemiyoruz ki abi? Sen rahat ol.
Abi,
Ramazan abicim benim ya.
Hayır, hayır. Ya al abi. Al. Buradan gireceksin. Biz buradayız, tamam mı? Tam olarak kafenin krokisi bu abi. Al.
Dediklerimizi anladın değil mi?
Evet.
Her şeye ceza yazıyorsun. Unutma. Rahat ol.
Tamam.
Gitmişken de şöyle iki üç tane numune tost getir abi.
O niye?
E yapma bunu, yapma bunu. Mehmet'im ya biz ne düşünüyoruz, sen ne düşünüyorsun?
Ne var ya, midem kızdı, ne yapayım?
Dur be. Abi sürüm sürüm süründür tamam mı? Hepsini yalvar. Acıma bas cezaya abi. You understand me?
Ne?
Yeah.
Ya tamam kafamı karıştırmayın be. Ben gider onları şimdi orada mühürü basarım. Hiç merak etme, siz burada bekleyin tamam mı?
İyi haberlerini bekliyoruz abi. Ramazan sen bizim her şeyimizsin. Ramazan sen bizim.
Kardeşim iki numaranın omletini verdin mi?
Verdim ben verdim. Sen çaya suyu çektin mi?
Tamamdır abi çektim.
Tamam kardeşim, yapacak bir şey kalmamış. Rahatız o zaman, dedikodu yapalım. Evlilik nasıl gidiyor lan?
Ya hiç bilmiyorum abi ya. Ama Gamze'nin babası bize düğün hediyesi olarak ev armağan etti.
Hayret bir şeysin ya. Hiç böyle şeylere haber vermiyorsun. Büyük terbiyesizlik ya.
Oynama bana oynama. Bu işin senin başının altından çıktığını biliyorum.
Benle ne alakası var, işim olmaz kardeşim. Bana adres söylediler. Ben de özel müşteri diye seni yolladım yani.
Allah Allah kesin öyle olmuştur canım. Önceden olsa bu evi asla kabul etmezdim ama Gamze'yi bir daha üzmek istemiyorum abi.
Kardeşim, sen ne kadar Gamze'yi rahat ve mutlu ettirmek istiyorsan babası da en az senin kadar seviyor. Bunu unutma yani.
Doğru abi haklısın. Abi belediye.
Allah eyvah. Hazırlıksız mıyız abi? Şey,
Hı.
hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Merhaba kızanlar.
Kızan?
Kızan.
Şimdi sizin şu vergi levhasıyla e, kasa defterini bir kontrol edeyim ben şıpşak hemen.
Tamam abi, hadi hemen, hemen şey yap. E, ne yeriz ne içeriz? İkramımız olsun.
E vallahi bir gazoz alayım.
Tabii abi, hemen hemen şey yapayım. Buyurun.
E yalnız cüzdanım yanımda yok.
Demek abi ayıp ediyorsun ya. Ya müessesemizin ikramı olsun bu da size.
Eyvallah.
Hadi abi.
Evet. <clears throat> Bakalım. Hmm, izinler tamam. Evet. Vergiler ödenmiş. Aha! Burada yalanmamış bir pul var. Bu şekilde tutamam, burayı mühürlemem lazım.
Nasıl?
Nasıl?
E bayağı şimdi vergi mevzuatının seksen ikinci maddesine A bendine göre bu tarz pulların çok iyi yalanarak yapıştırılması lazım ki burada böyle bir durum yok. O yüzden bu dükkanı kapatıp mühürlemem lazım ona göre.
Memur bey saçmalamayın, öyle saçma sapanlık olur mu ya?
Ne diyorsun sen? Sen devlet memuruna susak mı diyorsun? Bak bunu da yazarım rapora, belediyede yakanızı kurtaramazsınız ona göre. Zaten gazoz da sıcak, kapıyorum ben burayı, mühürlüyorum kardeşim. Hadi de dal.
Ne diyorsun sen ya? Nereye mi ürküyorsun?
Gel
Kardeşim, kardeşim germe, germe abi ortamı. Sakin. Al abi, al mutfağa. Mutfağa geç abi.
Ben bunları yazmaz mıyım ben?
Yok yok abi yazmayalım ya. Arkadaş biraz sinirli ya. Ya biz baş başa konuşalım. Bir bırak kalemi abi. Biz baş başa konuşalım abi. Şimdi senin isim neydi abi?
Hüseyin. Hüseyin de sen Mehmet'e diyebilirsin.
Tamam abi dur bir dakika yazma abi, konuşalım. Bunun ortak bir yolu yok mu abi? Hani böyle kestirmeden giden bir yol.
Nasıl yani?
Hani yeşil bir yol diyorum. Hani Tom Hanks.
Hazır. Sen de böyle cüzdanı unutmuşken çorba parası falan olur diye düşündüm.
Sen devlet memuruna rüşvet mi teklif ediyorsun?
Evet.
Güzel. Heh. Bak o zaman ne edelim biliyor musun?
Ne yapalım? Ne edelim?
Ben gideyim öbür dükkanların zıpıtlarını falan kontrol edeyim. Pullarını yalamışlar mı yalamamışlar mı bir bakayım. Tamam.
Kapat baba kapat.
Tamam güzel. Haydi o zaman görüşmek umuduyla. Ben aldım bak gazozu ona göre.
Tamam abi.
Evet.
Hadi kolay gelsin. Ben bunları yalarım. Bunları yalarım ben iyice.
Abi, abi ne oldu? Mühürledin mi dükkanı? Ha?
Ne oldu abi? Hayır mühürlemedim.
Yapma bunu, yapma bunu. Ne oldu abi?
E ne olacak? Yaptım. Çocuklar dört dörtlük dükkan açmış, her şeyi kontrol ettim. Eksik bir şey yok, ne diyeyim?
Abi bu dört dörtlük dükkanın bununla bir ilgisi yok değil mi?
Aa, ne alakası var şimdi?
Vay be, Ramazan abiye bak. Bize yamuk ha. Bravo vallahi.
Vay be, biz kardeşimiz diyelim, Hanako hanımefendiyle özel toplantılar, yemekler ayarlayalım.
Ne ayarladın?
Sürpriz olacaktı ama önemli değil.
Olur mu evladım? Sürpriz sürprizdir.
Benim bildiğim Ramazan abi gidip o kafeyi hacklerdi ama tıs çıktın abi.
Benim bildiğim Ramazan abi yine gider bir bahane bulur abi, o kafeyi mühürler öyle gelir.
Ve bizden çekilişsiz kurasız Hanako hanımefendiyle akşam yemeği kazanır.
Evet.
Akşam.
İma. Hem de böyle mumlu, şatafatlı.
Ee, e şimdi o zaman ne diyoruz çocuklar biliyor musunuz? E, hemen ben, ben şimdi gidiyorum oraya mühürü basayım, hemen geliyorum, siz de burada bekliyorsunuz, tamam mı?
Olur mu abi, yorulma sen, ne gerek var ya?
Olur mu canım?
Yok abi, hiç yorulma ya.
Ben gidip mühürü basayım, hemen geleyim bundan sonra.
Ne olur ne olmaz, bu defa biz de seninle gelelim.
Gidelim abi, bu sefer biz de gidelim.
Olur olur, hadi hemen gidelim basalım yürü. Ondan sonra da yemek şeyi şey yapalım. Tamam hadi.
Of! Adama bak, arıza çıktı ya.
Çakal olacaksın biraz oğlum, çakal bu memlekette. Bak yeşilliği görünce nasıl yumuşadı adam. <laughs>
Yok abi ben anlamıyorum abi. Ben sinirlerime hakim olamıyorum. Ne efendim, yoktan oktan mevzuları dükkanı mühürleyecekmiş. Yok ya.
İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin kardeşim. Allah, adam yine geliyor, vampir geliyor.
Haydi.
Abi sen sakin ol, geç mutfağa, bir şey bozacaksın. Geç abi.
Kopil.
Tamam abi. Mutfakta işler var. Vay! Hüseyin Mehmet abi hoş geldin.
Merhaba evladım. Kimmiş o Hüseyin Mehmet Efendi?
Sen demin gelmedin mi abi dükkana, hani konuştuk falan.
Ne alakası var canım, gelsen ben hatırlamam mı? Gelmedim ben bu dükkana daha evvel.
Peki abicim ne hatırlatır abi sana?
Ne gibi?
Şöyle yeşil bir şey, doğayla iç içe.
Devletin memuruna rüşvet mi teklif ediyorsun?
Evet.
Evet duydunuz. Devletin memuruna rüşvet teklif ediyor.
Abi tamam şey... Abi şey, parada mı bir sorun var abi? Onu halledelim.
Gördüğünüz gibi devletin memuruna rüşvet teklif etmeye devam ediyor. Bak bunu da yazarım zapta. Sen beni şerefsiz mi zannettin?
Ne alakası var abi? Ben niye şerefsiz diyeyim sana ya?
Selam patron.
Selam selam.
Merhaba evladım.
Ya abi ayağının altını öpeyim.
Aa, Ramazan abi.
Ne Ramazan'ı canım? Yok Ramazan falan.
<laughs> İlahi Ramazan abi.
Melikeciğim, Ramazan abin neyin oluyor senin?
E, Ramazan abi bizim okulun kantincisi değil mi?
Evet. Memnun oldum. Ben Ramazan yeni kantincı her zaman beklerim. Hoşça kal.
Sen gitme abi, sen bir kal. Melikeciğim sen geç içeri. Ben seninle ilgileneceğim abi.
Evet.
Sedat Bey, bir paketimiz vardı, bir alabilir miyiz? Sen kal, ben şey yapacağım, şey yapacağım hiç şey. Kardeşim, kardeşim sen sinirlerine hakim olamıyordun ya. Bir olamasana sinirlerine hakim, bir alsana arkadaşı.
Hemen kardeşim.
Al dedim öyle dokunmazsan.
Eyvah! Eyvah! Hop deme, hop deme, hop deme. Yürü lan! Bir daha seni buralarda görürsem ayaklarını kırarım ha. Yürü. Terbiyesiz.